Bugün bir misafirim var. Önce şöyle bir genelden bir bakalım. Misafirimle siz de göreceksiniz. Evet, çok yabancı biri değil. Derneğimizin üyelerinden, çok da aktif üyelerinden çok çok değer verdiğimiz, sevdiğimiz sevgili Maşallah Utkan. Bugün konuğum, dernek misafiri. Hoş geldin.
Hoş buldun hocam. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın?
Sağ olun hocam.
Benimki biraz zoraki oldu artık, kusura bakmayın.
Rica ederim hocam.
Yani dedim bundan sonra hem stüdyomuz hazırken kapıdan kim gelirse gelsin alacağım, konuk edeceğim. Biraz sohbet edeceğiz. Böyle illa Türkiye'nin meselelerini konuşacak değiliz. Yani dernek meselelerini, sonra ekonomik meselelerimizi, kendi dertlerimizi, problemlerimizi de konuşabiliriz.
Evet. Çok güzel gerçekten.
Yani bu bir değişiklik olsun. Yani sonuçta yayına aldığınız şeylerin tamamını işte başkan yok, işte oda başkanı olması gerekmiyor. Bizim her üyemizin en azından bir bakan kadar değeri var bizde, onu söyleyelim.
Teşekkürler. Çok sağ olun hocam.
<laughs> Bizim yaptığımız şey bu. Sevgili maşallah, ben yani biliyorsun şu anda Süphan TV takip eden herkes bir şekilde görüyor, takip ediyor.
Çok güzel.
Ama maşallah Utkan kim? Biraz açıklama yapabilir misiniz? Kimdir Maşallah Utkan?
Çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Estağfurullah.
Ben Patnos Budak Köyü'nde Hacı Muhammed'in oğlu maşallah Utkan.
Budak, Patnos'un Budak şeyde iki tane budak var Patnos.
İki tane budak var. Dedeli değil de bu Kuşka ile Özdemir'in arasında budak.
Evet. Budak.
Evet.
Muhtarlık mı? Belli.
Muhtarlıktır.
Budak muhtarlık, evet.
Evet.
Yeni adı da Budak değil mi?
Yeni adı da eski adı da Budak.
Budak, evet.
Aslen biz Çaputlu'da oraya gelmişiz. İkametimiz Çaputlu.
Çaputlu ama Çaptılı.
Evet, yani Çaptılı. Körçep Çaptılı. Evet.
Evet. Şimdi Budak'tansın.
Budak'tayız. Kaydımız orada ama bizim kimlikte Çaptılı yazar yani.
Ya maşallah. Çoktan beri İzmir'de misiniz?
İzmir'e ilk gelişim 85. Bir geldim gittim ama 90'dan beri İzmir'de.
1990'dan beri.
91, 90, 91 senesinde İzmir'de.
Baya bir zaman olmuş ama.
Evet.
Baya bir zaman olmuş. Yani 90, 2000, 30, 37 senedir, 36-37 senedir burada.
Aynen. Evet, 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 evet.
Şöyle hep merak ediyorum. Niye geldiniz? Yani bazen sorarlar ya, hocam Patnos'u çok seviyordunuz, niye gittiniz?
Ha.
Maşallah sen Patnos'tan niye ayrıldın?
Ha, niye ayrıldım söyleyeyim. Ben 85'te geldim, ablam buradaydı.
Evet.
Bir de halamın evi vardı burada. İzmir'e geldim, hoşuma gitti.
Evet.
Ondan sonra tek başıma geldim. Bekardım o zaman.
Evet.
Geldim o zaman bir araba aldım. Yaş meyve sebze işine girdim.
Evet.
Ondan sonra 3-4 yıl sonra bir abim geldi.
Evet.
Ondan sonra bir 15-20 yıl sonra da aile hepsi geldi.
Peki Patnos'ta kimse var mı şimdi?
Patnos'ta benim amca çocukları var.
Amca çocuklar. Patnos merkezde mi?
Amcaoğulları. Merkezde de var, köyde de var, Çaplı'da var.
Budak'ta da var. Patnos.
Budak'ta öz amca çocuklarım yok.
He.
Ama dayı oğulları falan var.
Onlar şeyde Patnos'talar.
Köydeler, Patnos'ta evleri var.
Evet. Şey diyecektim. Akrabaların tamamı herhalde burada. Buraya yerleştiniz.
Akrabalar değil de kardeşlerim. Akrabalarımızın yarısı Mersin'de, yarısı Ankara'da, yarısı İstanbul'da.
Evet.
Yani benim öbür amcanın çocukları farklı illerde. Biz kardeş olarak hepimiz buradayız.
Evet. Şimdi burada eskiden kalma bir yazımız vardı. Onu şey geçti, hemen onu düzenleyelim. Ben şuraya bir KC bir yazı yazayım da.
Evet.
Maşallah Utkan diyelim. Bizim konuğumuz.
Evet.
Sevgili maşallah. Şeyle sanırım Hanifi Bey'le bir akrabalığınız var.
Amcam oğlu.
Milletvekilimiz, eski milletvekilimiz Hanifi Alır.
Evet. Evet. 23. dönem.
Milletvekilimiz.
Evet.
Aranız nasıl?
İyidir.
Görüşüyor musunuz?
Görüşürüz.
Belki bu yayını o da takip edebilir. Hiç belli olmaz.
İnşallah olabilir.
Yani inşallah o da takip ediyor. Ya maşallah Patnos'ta gidip geliyor musunuz?
Arada bir gidiyorum. Bu sene gideceğim özellikle. Ama bir en son gidişim 7 yıl önce.
Kaç? Uf, bayağı olmuş.
2016. 7 mi 9 mu oluyor artık?
Vallahi dur, ben şurada bir de yazı yazayım. Evet. Şöyle belli olsun. Şöyle bir alt yazımıza geçelim. Ne geçiyor bakalım. Evet. Dernek misafiri maşallah Utkan.
Teşekkür ederim hocam.
Serçavan serserem diyelim artık.
Sağ sağ bir zahmet.
Bu arada <laughs> Ertuğrul İlhan'ın da bir mesajı düştü. Hemen yayına getiremiyorum. Selam, iyi yayınlar diliyorum. Değerli hocam, konuğuna kucak dolusu selamlar diyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet. Şimdi Bir gelenek yaptık. Dedik ki böyle misafirlerimiz geldiğinde alacağız, senin koltuğuna oturtacağız, muhabbet edeceğiz.
Evet.
Ama öncelikle en çok dikkat ettiğim şey şeyi isteyeceğim. Yani Patnos'la ilgili düşünceler. Yani özlüyor musun?
Tabii ki insan memleketini özler. Çocukluğun geçtiği yer. Ne bileyim insan ister yani daha doğrusu. Ben de özlüyorum, istiyorum. Fırsat buldukça sık sık artık bundan sonra gitmeyi düşünüyorum.
Peki samimi olarak en çok Patnos'un nesini özlüyorsun?
Vallahi net orada bir şey diyemem ama Patnos'un havası bile yeterlidir. İnsanları, havası. Yani bir de doğduğum bir memleket, doğduğum bir yer insan özlüyor. Yani illam çok güzel, coğrafi olarak güzel anlamına gelmez. Yani seviyorsun yani. Bu sevgi illa deniz olacak veya şelalelere akacak diye bir kayda yok. Ama memleketimiz olduğu için, orada doğdu büyüdüğümüz için bir özlem, bir hasret var.
Hayır, evet. Çocukluğun orada geçti değil mi?
Tabii ben 15-16 yaşına kadar oradayım.
Yani gerçekten insan arıyor böyle. Ben mesela çocukluğumu çok özledim. Yani Patnos deyince aklıma hep çocukluğum gelir. Yani keşke tekrar çocuk olabilsem, tekrar Patnos'a dönebilsem.
Aynen.
Sizin zamanınızda yollar yine iyiydi. O zaman yollar toprak yollardı. Yani şey bile yoktu. Yani kum bile dökülmemiş yollar vardı.
Evet, doğru.
Bizim evin hemen önünden yol geçerdi. Ziyarete giden yol oradan Nezir'in değirmenine giderdi. Kanunlar geçerdi o zamanlar. Kol araba diyorduk biz.
Evet, evet.
Kanunlar geçerdi. Yağmurlu havalarda o kadar tekerlekler batardı ki kuruduktan sonra izleri bile kururdu, kalırdı. Çukur çukur iz olarak belli ederdi. İnan ben Patnos'un o günlerini çok çok özledim.
Evet. Doğru söylüyorsun. Sizin zamanınızda kör araba mı diyordun?
Evet.
Kol araba.
Kol araba.
Evet.
Kol araba.
Kol araba da <laughs> bizim dönemimizde de pek yoktu da traktör vardı. Örneğin biz köyde ilçeye giderken genellikle traktörler giderdi. Biz de traktörün romokuna binip giderdik.
Evet.
O da bir nevi kol araba gibi bir şey.
Ya traktör güzel. Yani kol araba dediğim de öküzler çekiyordu. Ki motor değildi.
Evet. Evet, evet.
Sonradan tabii sonradan çok şeyler değişti. Ben onu arıyorum. Şimdi Patnos'ta olsaydın, şu an Patnos'ta olsaydın, Patnos'ta nereye uğramak isterdin?
Valla şu anda Patnos'ta olsaydım ilk önce köyüme giderdim.
Bu dağa.
Budak'a giderdim.
Evet.
Zaten şu anda gittim Patnos'ta gerçekten çok kişi tanımıyorum yani gençler. Ben oradayken çocuk doğmamış, şimdi 40 yaşına gelmiş.
Evet.
Bir tanıdık Patnos'un çarşısını gezerdim. O eski Milazgirt Caddesi, Erdiş Yolu, Ağrı Caddesi, Patnos'u öyle gezerdim yani.
Patnos'ta yanılmıyorsam kayınlarının lokantası var değil mi?
Evet, Beyaz Saray.
Pardon, tekrar söyler misin?
Beyaz Saray lokanta.
Reklam yapmayalım değil mi?
<laughs> Olsun biraz, o kadar da olsun.
<laughs> Sevgili Osman senin kaynın mı olur?
Evet, evet Osman benim kayınım.
Evet, Osman senin kaynın oluyor.
Evet.
Evet, burada telefonlar tam şey zaman çalmaya başlayınca şunu da iptal edelim. Şimdi Osman izliyorsa Osman'a bir şey söylemek ister misin?
Vallahi başarılar dilerim.
Evet. Şeydir, orada canlı yayında olunca bu tür aramalar falan söz konusu olabilir. Gayet normaldir.
Evet.
Maşallah burada bir işle uğraşıyor musun?
Şunu da Efendim?
Burada bir işle uğraşıyor musun?
Hocam şu anda uğraşmıyorum da. Şunu bir kapatayım hoca. Heh.
Evet.
Hocam bir 20 yıl yaş meyve sebze yaptım. İşini yaptım. Yaş meyve sebze.
Evet.
Bir 3-5 yılda şey yaptım hocam. Araba alım satımı yaptım. Ondan sonra bir 2-3 yılda arazi işleri yaptım. Alım satım.
Emlak falan.
Evet.
Evet.
Ondan sonra bir de pandemi geldi, araya girdi.
Evet.
Bizim hastamız oldu. Onkoloji hastası eşim. 2-3 yılda onunla uğraştım. Ondan sonra işi emekli tadını çıkarmaya çalıştım daha doğrusu.
Sen şimdi emekli misin?
Evet.
Yani çok genç değil mi yani emekli olman için? Ya biraz erken emekli ayrılmamışsın.
No.
<laughs>
Vallahi bilmiyorum hocam, teşekkür ederim. Öyle genç görüyorsan çok teşekkür ederim.
Bak şaka değil, ciddi söylüyorum yani.
4-5 yıldır emekliyim.
Yani biz derneği açtıktan sonra biz tanıştık.
Evet, evet.
Gerçekten yani samimiyetine, derneğe olan ilgine, derneği sahiplenmene çok çok teşekkür ederim. Çünkü çok farklı bir yaklaşımım var. Yani bir Patnoslu olarak nasıl duyarlı olman gerekiyorsa öylesine duyarlılık gösteriyorsun.
Evet. Şimdi hoca biz de şanslıyız. Sizin gibi böyle bu işi çeviriyor gerçekten sekreter gibi bu medya işi, bu sürekli dernekte bulunmanız takdire şayandır. Bir de sevgili başkanımız da gerçekten değerli bir insandır. Alçak gönüllülüğe, bilgisiyle çok o konuda baya şanslıyız.
Yani gerçekten biz de şanslıyız. Sizin gibi çok değerli üyelerimiz var. Öyle söyleyelim.
Çok sağ olun, var olun.
<laughs> Bu arada bir mesaj daha geldi. Aykut Takuci'den diyor Seyfettin Hocam, güzel bir program, güzel bir etkinlik, katkınız için teşekkürler, konuğunuza selamlar diyor.
Aleykümselam, biz de teşekkür ediyoruz.
Şimdi ben Aykut'a buradan şunu söyleyeyim.
Bir mesaj göndermiş. Sevgili Aykut, bizim şöyle bir kararımız var. Dedik ki derneği biz sürekli açık tutmaya çalışıyoruz. Sadece Patnoslar değil. Hemen karşımızda cami var. Camiden insanlar bazen çıkarken hazırda çayı da görünce gelip otururlar. Hem çay ikramımızı yapıyoruz hem de muhabbet ediyoruz. Patnos'u soruyorlar, Patnos'un kültürünü soruyorlar, edebiyatını. O konularda Patnoslu olmayan ve genelde yabancı olan, çok farklı bir şekilde Patnos'a bakan insanlara Patnos'u anlatıyoruz bir görev olarak. Artı bir de dedik ki derneğimize gelen misafirlerimizi alacağız, böyle canlı yayında konuk edeceğiz. Nasıl olsa programımız var, bilgisayarımız, her şeyimiz müsait. Bugün mikrofonlarımızı da ilk kez deniyoruz. Umarım seste bir problem yoktu. Çünkü geçen bayram günü yaptık, bayağı bir problem vardı seste. Ama şimdi seste bir problem olmadığı anlaşılır ki şu ana kadar bir şikayet gelmedi. O yüzden hani güzel bir etkinlik diyorsunuz, doğru söylüyorsunuz. Çünkü her Patnoslu değerlidir. Bizim dernekten içeriye adımını atan herkes başımızın tacıdır. O yüzden onları konuk edeceğiz.
Başınız sağ olsun.
Evet.
Başınız var olsun.
Evet, çok teşekkür ederim sevgili kardeşim. Baran Prodüksiyon, selam yayınlar hocam, size ve değerli konuğunuza saygılarımı sunuyorum diyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili Mehmet, Baran Prodüksiyon. O da bizim Televizyon Şenliği'nin kameracısı var ya, biliyorsun Mehmet'i.
Öyle mi? He.
Çok tatlı, güzel bir insan. Şimdi biz böyle bazen şey yaparlar işte yayına, işte aldığınız konuğun şey ne, ünvanı ne? Yani bakan mı, başbakan mı, milletvekili mi, yani bir başkan mı, başkan yardımcısı mı gibisine.
Anladım.
Bizde etiketler önemli değil. Konuğumuz Patnosludur. Bundan daha değerli hangi ünvan?
Büyük etiket he? Daha olamaz değil mi?
<laughs> Bundan daha büyük bir etiket olabilir mi Patnoslu olmaktan öte?
Teşekkür ederim hocam. Çok
Ciddiyim. Her Patnoslu başımızın tacıdır.
çok sağ olun.
Şimdi sevgili maşallah dernekte olmak, derneğe böylesine gelip gitmek, sana sıkılıyor musun? Geldiğinde gerçekten aradığını bulabiliyor musun?
Buraya geliyorum gerçekten güzel. Burada bütün köy fotoğrafları görüyoruz. Sanki oraya gidip gelmiş gibiyiz. Bizim hemşerilerimiz gelir. Sohbet, muhabbet ediyoruz. Bir hasret giderme. Gerçekten güzel bir şey.
Evet. Çok çok güzel.
Evet.
Valla ben çok çok mutlu oldum. Yani sonuçta bir etkinlikti. Bu da bir denemeydi. Bundan sonra böyle dernekte sık sık buluşup muhabbetler yapabiliriz.
Tabii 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 tabii.
Mesajlarımızı gönderebiliriz. Yani insanlara, Patnoslara bir mesajım var. Özellikle İzmir'deki Patnoslara. Ne söylemek istersin?
Bizim İzmir'deki arkadaşlarımız, Patnos hemşehrilerimiz gerçekten derneğe gelsinler, gelsinler. Derneğe sahiplensinler. Hep birlikte, hep bir arada olursak bir şeyiz. Eğer hep bir aradaysa güçlüyüz. Onun için herkes duyarlı olsun. Herkes Patnos Derneği'ne gelsin bence.
Evet. Şey diyor ki Aykut Takucu, diyor hocam daim olsun başarılarınız. Yalnız Kürtçe muhabbet programı renk katıyor. Kürtçe muhabbet programa renk katar diyor. Kahve muhabbeti gibi özlediğimiz bir ortam. Yani ben de anlattığım şey bu. Yani Resmi Sayın Utkan, Sayın Utkan ne ya?
Evet.
Ya bizim maşallah maşallah.
Aynen, doğru, doğru, doğru.
<laughs> Yani bazen de hani Kürtçe muhabbeti içerisinde diyor her çavemin.
Belli.
Yani biraz em Kurdî jî biaxivin, Tirkî jî biaxivin. Yani Aykut tu pirsgirêk tune. Bi Xwedê yani em pirsgirêk virala nabînin. Em Kurdî jî diaxivin, Tirkî jî diaxivin. Rastî em dixwazin yani ku mêvanê me çi zimanî bixwaze em ser wî zimanê em dikarin xwe re bername xwe amade bikin. Erê maşê gotinê hey dawî he em êdî qut bikin yani em berdewam bikin.
Em qut bikin. Çok teşekkür ederim hocam. İlgine, alakana.
Estağfurullah.
Çok sağ olun hocam, var olun, sağ olun. Gerçekten güzel bir söyleşi oldu. Onun için teşekkür ediyorum hocam.
Estağfurullah. Ya böyle güzelsin. Böyle aslında böyle her konumuzda böyle muhabbetler yapıp kısa da olsa, küçük de olsa yani derneğin misafiri var.
Tabii, Tabii.
Kimdir derneğin misafiri diye söyledik. Sevgili dostlar, bugün derneğimizin misafiri Patnos'un Budak köyünden maşallah Utkan. Çok çok seviyoruz onu. Gerçekten çok seviyoruz.
Çok sağ olun.
Çok güzel yürekli bir insan. Yani aradığımız Patnoslu tipi desem yeridir. Onu hemen açık ve net söyleyeyim ben.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam, var olun.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun hocam size.
Yine bir başka programda birlikte oluruz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah birlikte oluruz. Sevgili dostlar, maşallah Utkan'dı konu. Hani dernekte misafir var diye bir program yapalım dedik. Biraz ses problemleri falan vardı. Bir kısmını giderebildik. Derneğe gelen, kapımızı çalan, böyle canımız da sıkıldığı zaman oturup muhabbet yapabileceğimiz bu benzeri programlar yine devam edecek diyorum. Bir başka programda bir başka konukla tekrar birlikte olana dek her şey yüreğinizdeki güzellik kadar olsun diyorum. Saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.
Ayşan Gelin günyarı cirana sürgü beni bedeni Ayşan Ali. Mina berfaçiye min lazge. Şeveşma bari bari. Wala gelin günyarı ciranan beyara sube zeraqata ve singi Ayşan Ali. Wala derabin derabin derabin. İşte Ayşan Ali çarparo behoyo gundo. Kiraseki tenike kitani nebrune marasa bir bejbala Ayşan Ali jere bejim vay gündino. Ez بختي هوا وخذ ما عيشان ربيجين بكراسي كتاني تنكي نبروني مرسل بر بجمالا خونه كمال خرابه يا عيلة زومل خونه نوا خوبانه گنده من گراب از ظالم شودانه گنده مزفین ترسم فیستانه عیشان علی بزیری که چاوه خود جیره بکن اشارت مصحابه. پشتی وره تو را بر راموسانه که لسر جانه من ربنه خود ده برداب اره ابراج دیاتر خیره گندینو. اره ابراج ما بعشان امر ابراموسان چند منته ولا درابين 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 اشتي عشان علي چارپارو بخویو گندو.